Sevgili Tayyip Erdoğan
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bu sadece bir Minecraft videosu değil. Şimdi size asıl olayı anlatayım. Şimdi uzun zamandır biliyorsunuz ki video gelmiyor. Bunun aslında gerçekten bazı sebepleri var. İlk sebep, aslında ben bir sürü video çektim ama hepsinde bir sıkıntı oldu. Bakalım bundan sıkıntı olacak. Bu videoyu görüyorsunuz, anlayın ki ben bunu yüz denemede falan çekmişimdir. Ve şunu demek istiyorum. Bu video aslında Survivor videosu ya da başka bir şey değil. Bu videonun ana konusunu birazdan göstereceğim. Ve doksan abone için çok teşekkür ederim. Gerçekten bunu yapabileceğimizi hiç düşünmemiştim. Bir de söylemeyi unuttum. Skinimi değiştirdim. Bunun sebebi ise birazdan göstereceğim. Skinim biraz daha efsaneviye, efsanevi Minecraft efsanesine benzemiş. Ya bu eh ben de diyorum ne olmuyor. Şimdi ilk olarak çoğunuz biliyordur büyük bir ihtimalle Boralo'yu. Bilmiyorsanız da orada Bobby diye bir karakter var. Onun el hareketi var. Bir efsane Bobby. Ben de onun gücünü buldum. Ve şu an Minecraft'ıma ekledim. Aynen şu şekilde el hareketi yapabiliyorum. Ama bunun dışında bir de daha çok fazla gücüm var. Hepsini bu videoya sığdırmaya çalışacağım. İlk olarak e, o gösterdiğim şekilde ben Ş'ye ayarladım. Ş'ye basarak el hareketi yapabiliyorum. Bir de H'ye de basabiliyorum. H'ye bastığımda da el hareketi yapıyor ama bu sefer bir ateş topu çağırıyor ve ben bu ateş topunu istediğim yöne yönlendirebiliyorum. Ama bunu daha farklı bir şekilde kullanırsak daha iyi oluyor. Size ikinci gücüm olarak başka güç komutlarını pek hatırlamıyorum. Şey vardı. M ile yıldırım çaktırabiliyorum. Ama bunu O, O, O ve I, I benim bana güç ve dayanıklılık veriyor. M'ye bastığımda ise istediğim kadar yıldırım çarptırsam da hiçbiri işlemiyor. Ve böyle biliyorsunuz ki Minecraft'taki çoğu efsane e, yıldırım çaktırabiliyor. Ben de bunu yaptım. Son, son diyorum. Bir de U'ya basarak uçabiliyorum. Bir de uçmamı da yönlendirebiliyorum. Bir yanmam geçsin, daha detaylı göstereceğim. Bu arada şu an şeyde de değilim. Yani normal bir şeyde değilim, sunucudayım. Yani bir su- kendi sunucumdayım. Güçlerimi gene de kullanabiliyorum. Yani U'ya basıyorum. Y'ye bastığıma basarak U'ya ve Y'ye basarak gücümü yönlendirebiliyorum. Ben şu an normal bir şekilde gidebiliyorum. Ya da kendimi böyle çok yükseğe uçurabiliyorum. Böyle. Ve böyle düşerken bir anda şöyle şuna basıp Y'ye basarak kurtulabiliyorum.
O'ya ba O'la I'ya bastığımda kendimi ölümsüz yapabiliyorum. Sonra başka Z'ye bastığımda açlığımı fullleyebiliyorum. X'e bastığımda ise gördüğünüz gibi böyle hız geliyor. Ve B'ye bastığımda ise bana dayanıklılık geliyor ve böyle patlatma yaratabiliyorum. Aynen şu şekilde her yeri patlatabiliyorum. Aynı Creeper gibi ama Creeper'ın ölmeyen hali. Şimdi yukarıda görüyorsunuz. Şimdi bitiyor şeylerim, efektlerim. Efektlerim bittiğinde ise gene e, B'ye basarsam da patlamaya ölmüyorum. Size bu güçlerimi biraz daha gösteriyorum. Ay öldüm. Şimdi kendime tabii ki de O P verdim. Ama şimdi şöyle gösteriyorum. Gücümü görmeniz için bayağı bir zombiyi çağıracağım. Ve o zombilerin hepsini kolay bir şekilde kesişimi izleyeceksiniz. Şuraya abanıyorum. Küçük zombi de koyuyorum daha sinir bozucu olsun diye. Burada yüzlerce zombi var. Yüzlerce değil de onlarca zombi var. Ve ilk olarak güçlerimi aktif edeceğim hazır Game Mode birdeyken ve Survivor'ı alıyorum. Hepsi bana saldırıyor ve benim yapacağım şey ise bu. E, yıldırım çarptırarak hepsini kolay bir şekilde öldürebiliyorum. İşte bu kadar kolaydı. Burada bir tane daha var. Onu da yumrukla öldüreyim. Evet. İşte gücümü görmüş oldunuz. Evet, vi- video kısa oldu ama bir yanmam bitsin öyle bitireyim videoyu. Ya abicim bak. Ay ben ölümsüzlüğümü açmayı unutmuşum. Ben hala yanıyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Bu kadar gösterdim. Biliyorum. yüz abonede soru cevap yapacağız. yüz aboneye kadar video gelmeyecek. Bunu da söyleyeyim. Aşağıya cevap sorularınızı yazabilirsiniz. Ama çok özel şeyleri söylemeyeceğim. Onun dışında çoğu soru cevabı cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Videomuz bu kadardı. Son yüz abonede görüşmek üzere ve bay bay.